Merhaba arkadaşlar. Şöyle yeni bir akvaryumum bulunuyor. İlk akvaryum deneyimim bu benim. Ciklet balığı beslemeye karar verdim. Karışık olarak beyaz prenses, portakal ciklet, ice Man, bu gibi cikletlerden aldım. Bir tane de vatoz balığım bulunuyor. Bugün akvaryumu kurduğum ikinci gün. Dün akşam kurmuştum. İlgimi çeken bir durum gelişti. Beyaz prenseslerden bir tanesi şu görmüş olduğunuz kayanın altında bir kazım yapıyor. Ve gerçekten oraya hiçbir balığı yaklaştırmıyor. İçeriden kazarak kum çıkartıyor. Bunu videoya almaya çalıştım. Umarım yakalarız. İzleyelim biraz. Evet, şu an girdi ve dışarıya kum attı. Şimdi tekrar giriyor. Şu an kazıyor, kum aldı. Dışarıya çıkardı ve gördüğünüz gibi kayanın yakınına yaklaşanları buradan kovuyor. Evet, yine girdi. Şöyle bir oyuntu oluşmuş durumda girmiş olduğu köşede. Bakalım biraz daha zaman geçtikten sonra tekrar oyuntunun son halini göreceğiz. Şurada da bir vatoz balığım bulunuyor. O da üst tavana yapışmış bir durumda. Şu anda gözükmüyor sanıyorum. Uzun bir süredir oraya yapışmış bir şekilde durmakta.